Şuraya bak.
Aa, yavaş yavaş, sakin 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 olun, sakin olun.
Baba şuraya bak.
Çok güzel olmuş seninki. İpek, sen de yavaş yavaş dizmeye başla.
Baba bu düşüyordu, çok zor.
Tepeye doğru yükselt onu. Aman aman, sakin olun.
Ben ikincisini yapıyorum.
Sakin olun.
Ay ay.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. İkinizinki de çok güzel oluyor.
Ah.
Bu tahtadan sanki zincir yapmışsınız yukarı doğru böyle uzanan.
Evet. Ay gitme.
Zin-, zincir, zincir kule gibi oldu. Zincir kule.
Düşmesin.
Tahtadan zincir kule.
Hayır. Hayır düşecek baba. Düşecek.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Ama evet, dur dur, düşecek gerçekten, dur. Yavaş, o kadar dizmişsin, yavaş.
Düşecek. Ay.
Şundan şöyle düzelt istersen hadi.
Hayır. Hayır lan.
Düzeltelim mi? Düzeltmiyorum, tamam. Bu seninki.
Oldu.
Gerek duyarsan onu kullanabilirsin.
Baba yamuk yamuk duruyor, alta bak. Uy ay.
Alta, alta bakalım. İpek. İpek sakin.
İpeğin ikisi.
İpek çok iyi gidiyorsun. Bravo. İpek de çok iyi gidiyor.
Oh, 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 durun durun durun.
Bu da seninki. Evet.
Baba bunlarla ne yapacağız?
Belki yandan düzeltirsiniz diye getirdim. Aa İpek be.
Ya.
Önemli değil, dur. Bütün hepsi burada değil mi? Tamam.
Evet.
Bunların hepsi kullanılacak.
Çok uzun.
Bu da gitti. Bu da gitti. O zaman sadece bunu yükselt.
Ama ya düşerse bu da?
Şuraları bak yamuk yapmışsın. Şurayı şöyle düzeltirsen. Burayı düzelt burayı.
Düzelt yap. Düzgün yaparsak düşmez.
Düşmez, düşmez.
Ha tamam.
Tamam, şimdi düzgün düzgün çık yukarı.
Dur. Arkadaşlar çok zor.
Sen de ona doğru bak. İpek'ten de bak.
İpek bak şuraya. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Jenga'dan zincir kule yapıyoruz.
Ya düşecek ya, ben bunu ellersem düşecek baba bence. Öyle duruyor.
İpek bravo.
Ha düşüyor.
İpek, bir de seni kullanmadığın sağ elinden yaptığın için yine de bravo diyorum sana.
Baba düşecek. Ha yok. Solağım mı?
Sen solak olduğun için soldan daha güzel yapardın.
Evet. Baba ben koyamıyorum. Koydum düşüyordu böyle mecbur.
O zaman yanına bir tane daha dizeceğim.
Evet. Ay.
Buradaki bütün tatlar bitecek.
Baba ya da dizmeyelim.
Hem de devirmeden bitecek.
Şöyle bir şey yapalım. Bakın şimdi.
Ben de yardım edeyim, dur bakayım. Senin gibi yapacağım. Senin kulen gibi yapacağım. Herkes yapsın. Evet, herkes yapsın.
Uy.
Herkes yapıyor. Ben de yapıyorum. Herkes yapıyor. Kuleler geliyor. Herkes yapıyor.
Kule, kule mi yapıyorsun? Evet.
Böyle yapıyorum bak. İpek, sen de benim gibi yapabilirsin İpek bak. Gördün mü? Böyle. İki tane aşağı, bir tane yatay. İki tane dikey, bir tane yatay. Ama onları düzgün temelden dizmen lazım ki devamında da düzgün gitsin.
Çok sallanıyor. Zaten Melis aynısını.
Önemli olan temeldir. Temeli iyi attığınız zaman her şey iyi olur çocuklar.
Oo, ah, düşüyor vallahi,
Ben daha bir tane yapamadım.
Bakıyoruz.
gidiyor gidiyor gidiyor. Hah tamam.
Bak benimki de çıkıyor.
Baba şuraya bak şuraya.
Benimki de çıkıyor. Benimki de çıkıyor. İpek, onları da sana bıraktım.
Baba bak ben farklı bir şey denedim.
Ya da bir tane, iki tane alabilir miyim? Dur bakayım, alayım.
<laughs>
Neye benzettiniz bunları?
Zincire de benziyor. Bir de kuleye benziyor baba. Böyle kuleler var ya.
Kule, elektrik direklerine de benzettim ben.
Aa, evet.
Elektrik direkleri böyle buradan teller geçer. Elektrik telleri geçer.
Tel geçiyor.
Evet, onu da yapsaydık böyle. Sanki elektrik telleri böyle yapsak ne oluyor? Elektrik direkleri gibi oluyor.
Yaptım.
Aa, İpek'inki de çok güzel oluyor.
Oo.
İpek harika ama devrilmesin. İpek de şey yaptı. Sanki şe- şehre giriş kapısı gibi oldu.
Baba benimkisine bak.
Şehrin giriş kapısı. Hepsi birbirinden güzel oldu. Gerçekten tebrik ediyorum sizi.
Evet. Eyvah.
Onu da dizdin. Oo.
Ah. Ya düştü ya.
Oo. Neyse İ- İpek tamamlasın. İpek tamamlasın.
Ben de bir şey yapıyorum şu an. İpek yapamadım.
Tamam, sen de değişik bir şey yap. İpek tamamlasın. İpek demin çok zor bir şey denediğin için devrildi, biliyor musun?
Evet çok zor baba bir şey.
Normalde aslında... Aa, bitti mi? Tamam, yaptın.
Al İpek birazcık daha.
Ha tamam. Deminki gibi zor bir şey deneme.
Ben çünkü bir şey yaptım.
O dengede durması çok zor.
Evet baba.
Şöyle bak, şöyle yapabilirsin.
Oh!
Oo, harika. Muhteşem durdurdun. İşte bu. Harika görünüyor. Birbirinden güzel oldu hepsi İpek. Çok güzel oldu. Şuraya bakın.
Baba benimkisi de çok zordu. Bak üç tane burada var.
Üç tane de orada var. Çok güzel bir yapı oldu. Sanki böyle bir şehir.
Evet.
İki tane kule, bir tane giriş kapısı. Burası da böyle güvenlikli bir alan.
Baba bak şimdi bunu böyle vuracağım baba böyle geçecek.
Tamam. Onu da hadi diz bakalım, koy. Deminki gibi koy İpek. Yani ya da öbür tarafa da koy. Öyle de güzel oldu. Çok simetrik oldu. Harika oldu. Süper. Başka şekiller yapmaya devam edelim biz. Görüşürüz.